Dur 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 dur. Olmaz böyle. Bu şekilde araba kullanmana izin veremem. Çok sinirlisin.
Bak asıl şimdi gitmezsem kimse için iyi olmayacak. Lütfen çekilir misin önümden?
Tamam. O zaman anca beraber kanca beraber.
Ya ne yapıyorsun?
Kaza yapmana engel olmaya çalışıyorum. Ya beni bir çeşit emniyet kemeri ya da hava yastığı gibi düşünebilirsin.
Hayat.
Ben senin neyinim? Asistanın değil miyim? Bir asistanın yeri neresidir? Patronun yanıdır. Ama yavaş kullan, tamam mı? Can taşıyorsun sonuçta.
Peki. Yani bunu sen istedin.
Allah rızası için yapma Doruk. Bak içim dışıma çıktı. Doruk diyorum, yapma.
<clears throat> Ben sana gelme dedim ama değil mi?
Hayır orası olmaz. Orası olmaz Doruk. Bak atlarsan peşinden gelemem çünkü ben yüzme bilmiyorum.
Ya deli misin, divane misin hatun? Niye denize atlayayım?
Ay ben ne bileyim sen öyle bir hışımla gidince.
<laughs> Ya güldürme beni bak, zaten çok sinirliyim.
Sen benim moralim bozukken eğlendirmiştin ama.
Bununla o aynı değil.
Haklısın. Bu biraz kötü oldu gerçekten.
Ya sağ ol ya. Vallahi moral verme yöntemin de şahane.
Ne yapayım? Doğruya doğru. Biz de böyle. Bak, abini tanıyorsun. İş konusunda çok katı. Kardeşini bile tanımaz.
Ya tanımasın zaten sorunu değil. Söylediklerinde haklı da olabilir. Ki eminim öyledir.
Bence sen yanlış bir şey yapma, zor durumda kalma diye yaptı.
Hayır, bana güvenmediği için yaptı. Ve zaten bütün sorun da bu. Bana güvenmiyorlar ve yaptığım her işin eleştirilmesinden çok sıkıldım artık.
Abin seni eleştirmez ki. Ben gördüğümden beri dünya bir yana, Doruk bir yana diye yaşıyor.
Zaten abimden bahsetmiyorum.
Başkalarının söyledikleri Murat'la olan ilişkini bağlamaz ki. Öyle değil mi?
Ya ne olursa olsun zamanlaması ve üslubu çok yanlıştı Hayat. Ya ne olursa olsun.
Tek başına içecek kadar yalnızsan bir yerlerde hata yapmışsındır demek.
Yanılıyorsun. Tek başıma içmeyi kendim tercih ettim. Otursana.
Centilmenliğe gerek yok. Davet etmesen de oturacağım.
Hayırdır?
Bütün şirket çalkalanıyor. Doruk'la birbirinize girdiğinizden Sağır Sultan'ın bile haberi var şu an. Aradım açmadı o deli.
Ben de aradım. Benimkini de açmıyor.
Muratçığım, siz kardeşsiniz. Olur öyle şeyler.
Olmaz öyle şeyler. Yani olmazdı. Hayır, niye bu kadar büyük tepki veriyor anlamıyorum ki. Bunlar takılacak bir adam da değil yani. Neyse, çok üzerine konuşasım yok zaten, boş ver.
Sana ısrar işlemez. Sorguya da gelemezsin. Ne halin varsa gör. Baskıcı rejimlerden hoşlanmam biliyorsun. Madem dertleşmeyeceksin, ben de senin kolundan tutup yarın çekime götürüyorum. Seni anca iş paklar.
Ben fark etmeden bayağı deşifre olmuşum sana.
<laughs> Seninle ilgisi yok. O benim yeteneğim. Dekoder gibi kadınımdır. Her türlü çözerim.
Görüşme talep etmişsiniz. Buyurun, sizi dinliyorum. Umarım nizam ve kuralları tehdit edecek çıkışlarınız olmaz.
Senin Şafak kaç kardeş? Efendim. Yani Fadik teyze. Vazifem hakkında bir maruzatım olacaktı. Sarte bir tekstil firması olduğundan dolayı bir moda çekimi söz konusu olup benim de bu moda çekimine iştirakım şart olmak vesilesiyle
Ay benim içim şişti. Şimdi Fadik teyzeciğim, Hayat'ın hafta sonunda şehir dışına çekime gitmesi gerekiyor. 2 saattir sana bunu söylemeye çalışıyor ama artık isilik döktü kız söyleyeceğim diye.
Şehir dışında mı? Neden şehir dışında? Şehir dışına. Neden İstanbul'da çekecek yer mi kalmamış?
Komutanım, emir komuta zinciri gibi düşünün. Hayata geleceksin demişler. Gitmesi lazım yoksa işten atarlar.
Peki benden ne istiyorsunuz? Canımı mı?
canlı olur mu hiç? Sadece anneme söylemesen. Ha, telaş yapar, babama söyler. Ondan sonra ortalık karışır. Annem gelir. Baban dedi al dedi götür dedi der. Bu iş böyle olmaz dedi der. Heh.
Sen benden ahretliğime yalan söylememi mi istiyorsun?
Hayır, hayır yalan yok. Sadece doğruyu söylemeyeceksin. Arada fark var.
Hı, hiç öyle düşünmemiştim.
Siz beni çocuk mu sanıyorsunuz? Siz beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Hı?
İyi o zaman. Tamam. Doğruyu söyle. Hayat alıp Giresun'a götürsünler. Orada laneten bir işe sokup sevmediği bir adamla evlendirsinler. 5 sene içinde tam 3 tane çocuğu olsun. 25 kilo alsın. Dolayısıyla intihar etsin. Annesiyle babası kahrolsunlar. Boşansınlar. Aile dağılsın. Bunu mu istiyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Allah korusun. Tamam ya. Gitsin ne var? Tamam. Ama bak hayat, geçe kalmak yok. Hı?
Sen bir tane misin?
Ay, tamam ya. Yapmayın, yapmayın kız. Yapmayın.
Beklediğimden erken döndün.
Sen nereden duydun?
Bir önemi var mı?
Yok.
Babana söylemedim. Kendini suçlu hissetmesini istemiyorum.
Zaten babamla ilgisi yok.
Hayır var. Böyle olacağı belliydi. Sizinle ilgili şirketi devretme kararını açıkladığı ilk gün söyledim ama dinlemedi. Üzülme bir tanem, her işte bir hayır vardır sonuçta.
Yani abimle birbirimize girmemiz gerçekten çok hayırlı oldu.
Tabii ki olmadı. Abin kendi kazdığı kuyuya düştü işte. Seni kendi emrinde çalıştırmak istedi. Bak Murat iyi çocuktur, seni de sever biliyorum. Ama patronculuk oynamaya bayılıyor. Seni de her zamanki gibi alttan alırsın sandı. Ayrıca bir kez olsun kendini ezdirmediğin için gerçekten gurur duydum seninle. Karşısındakinin kim olduğunu anlasın. Doruk sen çocuk değilsin. En az Murat kadar söz hakkın var o şirkette.